Merhaba, ben Katya. Size küçük kardeşim Kiril hakkında, daha doğrusu ailemizi neredeyse nasıl yok ettiği hakkında bir hikaye anlatmak istiyorum. Onunla aramızda sadece bir buçuk yaş farkı var. Bu yüzden hayatımın hangi noktasında ortaya çıktığını hatırlamıyorum. Annem babamın oğlunu gerçekten istediğini söyledi ve benden sadece birkaç ay sonra annem tekrar hamile kaldı. Ancak bir şeyler ters gitti ve onunla anlaşamadık. Her zaman kavga ettik ve hiçbir şey paylaşamadık. O sadece asi bir çocuktu. Annem ve babam da her zaman onun yüzünden kavga ederlerdi. Çünkü o her zaman yaramazlık yapardı, bir şeyleri kırardı, kaybederdi veya saklardı. Çocukluğumun ilk yıllarını hatırlamıyorum. Ama büyüdüğümüzde kardeşimle oynamak daha çok bir yarış gibi ve adil olmayan bir savaşta hayatta kalma çabası gibiydi. Kira benden daha genç, daha kısa ve daha hafif olmasına rağmen sürekli beni üzüp benimle boğuşmaya çalışırdı. Anne babam eve yeni oyuncaklar getirdiğinde Kira kendi oyuncağını on dakika içerisinde kırdı ve benimkini aldı. Oyuncaklarımın yanında otururken ağlıyordum. Oysa oyuncak bebeğin başı yırtılmış olarak odanın içinde koşuyordu. Oyuncak makas aldı ve doldurulmuş oyuncakların kulaklarını ve bacaklarını kesti ve tüm bebekler kafalarından mahrum kaldı. Kiril yüksek sesle güldü. Annem ve babam sık sık ona bunu yapmaması gerektiğini açıklamaya çalıştılar. O dinliyor gibi yapmıyordu ama anlamıyordu. Ertesi gün aynı şeye devam ediyordu. Okula gittiğinde arkadaş edinemedi. Kimseyle ortak bir dil bulamadı ve yalnız kalmayı tercih etti. Sınıf arkadaşları konserlerde sahne aldığında okul hayatına katılmayan tek kişi oydu. Sadece bir şeyi yok etmekten zevk aldığını söyledi. Her yıl yeni bir şey buluyordu. Telefonu arabanın altına atıyor, ardından banyodaki musluğu açık bırakıyor ve komşusunun köpeğinin kabına zehir koyuyordu. Komşulara ek olarak bazen okul doktorları da şikayet etmeye gelirdi. Oğlunuz tıbbi birimden koridordan pamuk yünü, alkol ve ispirto çalarak koridoru ateşe yaktı. Oğlunuz ilk yardım çantasının tamamını döktü ve tüm ilaçları karıştırdı. Oğlunuz tüm kanepeye tutkal sürüp kaçtı ve birinci sınıftan kız muayene için oraya uzandı. Saçları yapıştı ve saçlarını kazıtmak zorunda kaldık. Bunlar neredeyse her gün eve gelen şikayetlerdi. Anne ve babası ona bu davranışları için ağır cezalar veriyordu ama o umursamıyordu. Babası ona karşı çok katıydı ancak onun yaramazlıklarını durdurmuyordu. Sadece onlar benim gördüğümü göremiyorlardı. Kiril ağlıyordu. Neredeyse her gece ağladı. Böyle anlarda onun için üzülüyordum. Sorunun ne olduğunu bulmaya çalıştığımda beni odadan dışarı attı ve bağırdı. Bunun için yalnızlıktan kaynaklandığını anladım. Biraz büyüdüğümüzde kardeşimin şımarıklıkları daha da ciddi hale gelmişti. Gençken başı belaya girdi. Annem ve babam sürekli onun yüzünden kavga etti ve birçok kez boşanma söz konusu oldu. Aile bir kabusun içerisindeydi. Bir gün Kira ile evde yalnız kaldığımızı ve ailemin bir partiye katıldığını hatırlıyorum. Annem evi aradı ve yatağa gitmemi söyledi. Gidip uyuyakaldım ve birkaç saat sonra yangın sireninin sesini duydum. Kalbim korkudan duracaktı. Pijamalarımla caddeye koştum ve itfaiye arabasının bize doğru geldiğini gördüm. Görünüşe göre sıkılmıştı ve itfaiyecileri onlara yakından bakmaları için evimize çağırmıştı. Ailem eve dönmüştü ve yanlış arama için para cezası olarak düzenli bir miktar ödemek zorunda kaldılar.
Kiril tamamen azarlandıktan sonra ebeveynler bizi yatağa gönderdi. Hemen yatağa girdim ama şoktan uyuyamadım. Atıştırmalık yemeye karar verdim. Neredeyse sabahtı ve yanlışlıkla ebeveynlerimin arasındaki bir konuşmaya kulak misafiri oldum. Uyumadıkları ortaya çıktı. Babam öfkeliydi. Onu normal bir insan olarak yetiştirmeye çalışıyorum. Onu bir aile olarak yetiştiriyorum ama o hiç dinlemek istemiyor mu? Bizimle bu kadar kötü hissediyorsa annesine geri verebiliriz, dedi babam sağdan sola gergin bir şekilde yürürken. Ne yani? Evlatlık mı? O benim kardeşim değil mi? Diye bağırarak kendimi açığa çıkarttım. Ailem beni görünce korktu. Ama sonra benimle de konuşmaya karar verdiler. Söyledikleri şey beni şaşkınlığa düşürdü. Bunun doğru olduğunu inanamadım. Nasıl yani? Birlikte büyüdük, birlikte oynadık. Evet, ilişkimiz kötüydü ama öz kardeşi olduğunu sanıyordum. Görünüşe göre çok çok uzun zaman önce iki yaşımdan birazcık daha küçükten annem beni evde babamla bırakıp iş hayatına atıldı. O gün yollarda korkunç bir buzlanma vardı. Annem eve gitmek için acele ediyordu. Kontrolü kaybetti. Arabası çocuğu olan bir kadına çarptı. Neyse ki bebek iyiydi. Ama kadın kırık bir bacağıyla yerde yatıyordu. Annem ona doğru koştu. Ambulans çağırdı ve çocuğu bakması için onu aldı. Kazazede ameliyat oldu. Annem tedaviyi tam olarak ödedi ve her gün onu ziyarete gitti. O kadının kimsesi olmadığı ortaya çıktı. Kocası, akrabası, hiç kimsesi yoktu. Yalnızdı, parasız, işsiz. Annem hastanede kaldığı süre boyunca oğluna baktı. İyileştiğinde iyi bir insan olduğunu gördüğü için annemle ilgili hiçbir şikayet olmadığını söyledi. Annem memnundu. Çünkü aylar boyunca büyük stres yaşamıştı. O kadın ve küçük bebeği için endişeleniyordu. Hastaneden taburcu edileceği gün annem kadının çocuğuna güzel bir takım elbise aldı. Onlar için para biriktirdi ve hastaneye gitti. Ama kadın orada değildi. Annem inanamayarak babamla konuştu ve onu etrafta aradı. Sonra doktora gitti. Doktor, iyi bir anne olduğunu görünüyorum. Harika bir ailem var. Tanrı seni bana gönderdi. Oğlumu büyütme fırsatım yok. Bu yüzden sizden ona bakmanızı rica ediyorum diye bir not bırakarak uzaklaşarak gözden kayboldu dedi. Ailem şok oldu. Bilmiyorlardı. Belki bu bir şakaydı. Kendi çocuğunuzu yabancılara nasıl bırakabilirsiniz? Ve bebek o kadar küçüktü ki anne ve baba onu yatılı okula gönderemediler. Bizimle kaldı. Ona Kiril adını verdiler. Bu yüzden annemin hamileliğini ve onun doğumunu hatırlamıyorum. Davranışlarına rağmen ona hep üzüldüm. Bir dereceye kadar onun yalnız olduğunu hissettim. Farkında olmadan yalnız olmayı severdi. Terk edilmiş çocuklar çok acı çekiyor. Annenin şefkat ve ilgisi olmadan vahşileşirler. Ama denedim. Gerçekten denedim. Bunca yıldır neyi yanlış yaptığımı bilmiyorum. Ama bizi sevmeyi asla başaramadı dedi annem ve çok ağladı. Babam ve ben ona sıkıca sarıldık ve onu sakinleştirmeye çalıştık. Sonra anneme bu hikayenin hiçbir şeyi değiştirmediğini söyledim. Terk edilmiş olması onun hatası değil. Annesinin güvenilmez olduğunun ortaya çıkması onun hatası değil. Ya da gerçekten annesi tam bir umutsuzluğa kapılmıştı. Birden ön kapının kapandığını duyduk. Babam koridora koştu. Kira'nın kaçtığını gördü.
Annem ve ben ona seslenmeye başladık. Yoldan geçenler bize baktı ve babası elimden geldiğince hızlı koştu. Babam ona yetişti ve bir şekilde ellerini tuttu. Oraya vardığımızda histerik olduğunu gördüm. Çok ağladı. Biliyordum. Senin olmadığımı biliyordum. Benim aile fotoğrafım yok. Büyük anne ve büyük babalarım benden hoşlanmıyor. Hiçbirinize benzemiyorum. Beni asla kabul etmeyeceksin. Gidip annemi arayacağım diye bağırdı. Hırsla ağladı. Kiril kaçmaya başardı ve neredeyse bir araba tarafından eziliyordu. Sonra annem patladı. Onun nerede olduğunu biliyorum. Bunca yıldır ona yardım ettim diye bağırdı. Ve durdu. Kiril geri döndü ve onu hemen ona götürmemizi söyledi. Annem konuyu çevirmeye ve fikri en azından birkaç gün ertelemeye çalıştı. Ancak Kiril kendi başına ısrar etti. Eve gittik, arabaya bindik ve bilinmeyen bir yöne gittik. Kira ve ben gibi annemler de tek kelime etmedi. Yaklaşık bir buçuk saatlik sürüşten sonra bir köye vardık. Birkaç ev geçtikten sonra küçük, yarı terk edilmiş bir ev gördük. Bahçede bir sürü boş alkol şişesi vardı. Bir kadın tarafından karşılandık. Zayıftı, kirliydi, harap bir bakışta ve duygusuzdu. Yanımızda ne tür bir çocuğun durduğunu hemen anladı ve ona sarılmak bile istemedi. Kiril ona koştu ve anne, anne diye bağırmaya başladı. Ona sarılmadı bile. Sadece gözlerinin içine baktı ve ona yabancı dedi. Sen olmasaydın kocam beni terk etmezdi. Çocuk istemiyordu ama sana hamile kaldım. Bu insanları bana gönderdiği için hala Tanrı'ya şükrediyorum. Korkunç bir çocuk olduğunu duydum. Bana mı geldin? Niçin? Tüm hayatımı mahvettin. Sana ihtiyacım yok dedi o kadın. O anda kardeşimin ne kadar acı çektiğini gördüm. Sessizce durdu ve ne yapacağını bilmiyordu. Annem yanına gitti. Yumruğuyla yüzüne yumruk attı. Kadın söverek yere düştü. Onu hak etmiyorsun diye tersledi annem. Babam Kira'yı kollarına aldı ve arabaya bindirdi. Oraya vardığımızda da olduğu gibi sessizlik içinde ayrıldık. Kardeşim bir hafta odadan çıkmadı. Neredeyse hiçbir şey yemedi ve içmedi. Ailem onunla konuşmak istedi ancak tüm girişimler başarısızlıkla sonuçlandı. Her şeyi gerçekleştirmek için zamana ihtiyacımız olduğunu anladık. Daha sonra annemlere geldi ve ayrılmak istediğini, asla bu ailenin bir üyesi olmayacağını anladığını söyledi. Ben sadece yok edebilirim. Başka hiçbir şey yapamam. Artık oğlummuş gibi davranmama gerek yok dedi. Annem kollarını yüzüne doladı ve gözlerinin içine baktı. Her şey böyle olduğu için üzgünüm. Annem bunu neden yaptı bilmiyorum. Ama hiçbir yere gitmiyorsun, duydun mu? Sen benim oğlumsun, benim. Ve ben senin annenim. on üç yıldır bizimle yaşıyorsun ve yaşayacaksın. Çünkü hiçbir yere gitmeyeceğine izin vermeyeceğim, dedi sıkıca ve ona ve bana sarıldı. Kiril ağlamaya başladı. Muhtemelen bu gerçek bir ailede yapılır. Sizi tüm eksiklerle kabul ederler, korurlar, kollarlar, endişelenirler, sevgi ve özen gösterirler. Kira o kadını bir daha asla düşünmedi. Etrafındaki her şeyi mahvetmeyi bıraktı ve eskisinden çok daha yakın olduk. Sevginin insanları bu kadar değiştirmesi şaşırtıcı. Arkadaşlar, ilginiz için teşekkür ederim. Sonra hikayeleri kaçırmamak için abone olun. Herkese güle güle.